Ağza bak ağza. Hayır Kaygana, sürekli olarak benimle kavga etmekten, sürekli kafama terlik fırlatmaktan bunu söylemeye vaktin olmadı. Ama şimdi içimdeki servetten haberin olunca tuz yalayan keçi gibi yalıyorum maşallah. <laughs>
Canım oğlum çok hoşsun. Ben seni paran için değil, içinin güzelliği için seviyorum.
Bak, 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 bak. Tabii içimde milyon dolarlık elmas olduğunu öğrendin. İçin içinde seversin, kıyın kıyın da seversin.
Ya tamam Sinancığım, şimdi sen anneme sataşmayı bırak da o içindeki elması nasıl çıkaracağız onu söyle.
He, şöyle olacak. Ben yarın saat 10'da randevu aldım. Hastaneye gideceğim. Sezeryanla aldıracağım <laughs> elmasımı. <laughs> Eğer kız olursa adını elmas koyacağım. Erkek olursa servet koyacağım. Oradan da doğru villamıza gideriz artık. <laughs>
Ay villamız havuzlu olacak değil mi?
Ya Kaygana, sen hipopotamus musun, gergedanus musun, su aygırus musun? Ya ne yapacaksın sen havuzu, ne yapacaksın? Çime